Hoş geldiniz. Efendim Pendik'teyiz. Vatandaşlarımıza yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirsin diye soruyoruz.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Memnunuz, herhangi bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Çok iyi durumdayız. Her türlü devletimiz yanımızda.
Tamam. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Memnunuz.
Sıkıntı yok. Peki efendim son aylarda altın ve döviz fiyatlarının yükselişi durdurulamıyor. Bu sizi nasıl etkiliyor?
Bu bizi etkilemiyor, şöyle etkilemiyor. Biz herhangi bir sıkıntısını yaşamıyoruz. Zaten küresel olarak e, dünyada bir sıkıntı var.
Efendim etkilemiyor dediniz. Mesela diyelim ki bize domates, su getiren kamyon petrol harcıyor. Petrol da dövizle geliyor. Aslında herkesi etkiliyor ama demek ki siz bayağı iyi durumunuz.
Şimdi şöyle, benim durumum iyi değil. Ben taksi şoförlüğü yapıyorum ama ona göre bir de e, fiyat artışları oluyor. Mesela taksimetreye zam geliyor. Güncelleniyor sürekli. Yani bundan daha iyisini yapabilecek birisi varsa buyursun gelsin, hep beraber görelim. S S K'yı bile batırdılar bu ülkede. Neler yaşadık? Hastane kuyrukları. kırk yaşındayım ben. Çocukluğumdan hatırlıyorum. Eczane sırasına giriyorduk. İlaç sırasına giriyorduk. Hastane doktor sırasına giriyorduk. Yani şu anda gayet iyi durumdayız. Şu an gayet iyi durumdayız.
Her şey gülü gülistanlık.
Her şey güllük gülistanlık.
Ama bak dostum olmuyor bak.
Tabii ki her şey güllük gülistanlık değil. Sorunlar, sıkıntılar da var. Ama bundan daha iyisini yapabilecek olan varsa hep beraber bakalım, görelim.
Daha iyisi gelsin diyorsunuz.
Daha iyisi gelsin ama kim var? Kim gelsin? Yani o bu da
Vatandaşı ikna ederse diyorsunuz. Biz daha iyisini ona destek veririz.
vatandaşı. Mesela, mesela e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde Muharrem İnce Bey vardı. Gayet güzeldi, gayet aktifti ama bırakmıyorlar ki bir şeyler yapsın.
Yapıyor Muharrem İnce geziyor memleket hareketi. Ben C H P'nin içindeyim diyor. C H P için çalışıyorum diyor. Yapıyor bir şeyler.
Ama peki layık olduğu koltuk nerede bu adamın? Dışta mı? Dışarıdan mı koltuk verilmesi değil. Yani partinin içinde bir görev verilmesi lazım. Bir sürü gereksiz insan var mesela.
Kim gereksiz C H P'de?
Yani mesela Kemal Kılıçdaroğlu çok gereksiz bir insan.
Ama efendim İstanbul'u, Ankara'yı, Mersin'i, Adana'yı kazandı. Niye gereksiz diyorsunuz?
Bakın insanlar bazı, sizin az önce belirttiğiniz gibi döviz fiyatlarındaki artışlardan dolayı bazı sıkıntı yaşayan vatandaşlar bazen değiştirmek isterler. Yani e, ders vermek isterler. Bu derstir. Dersini alan tekrar daha iyi çalışsın diye bu bir e, nasıl söyleyeyim, yap yanıl olayıdır. Verirsin, bakarsın, kesinlikle bakarsın, olmuyorsa onu da değiştirirsin.
Deneme yanılma diyorsun. Kesinlikle.
Ama İstanbul değil, değil ama mesela şu anda İstanbul'un hali bence skandal.
Vatandaşın oyu kimsenin cebinde değil. Değiştirin. Mesela nereye?
Mesela Haliç'ten geçtiniz mi en son günlerde? Tamam, ben geçemedim. Maskeyle iki tane maske taktım. Bir maske daha takmak zorunda kaldım. Ne, ne gerek var? Şu anda bir buçuk senedir görevde de, doğru mu? En azından mevcut yapılan şeyleri muhafaza edebilir. En son parkların haline bakalım. Yeşil değil artık parklar. Parklar sarı.
Kurutu mu?
Komple. Hiç bakım yok.
Abi sadece soruyoruz. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.